You need to know that I'm a rider.
Önümüze takım düşüyor, dikkatli olun. Marketimize mi göz diktiler lan bunların? Gözünü çıkardırık markete göz dikenin. Gözünü çıkardın ha bunların. Markete diktiler gözünü. Amanına minnoş dur. Abi nerede? Getirtmiyorum hadi. Getirtmiyorum.
Oğlum bu ne biçim vuruyordu? İyice götürmedi beni.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeş, bizi bıraksana.
Riskli bir şey demeyeyim ya.
Apo go. Gittiler kanka.
Hepsinde araba var solda.
Ya burada abi.
Geliyor bize.
Canları yok, canları yok. Bitti abi.
Şunu ya.
Bir.
Bitti bitti. Adam buradalar, git. Ne bu?
Bu ne?
Apo çatışıyorlar Apo. Daha var.
Ne bu?
Nerede?
Apo şurada dur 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 dur. Apo dur.
Aa dön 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 şuraya dön. Şuraya dön.
Apo gelsene. Gel gel gel.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Bir daha bayıldı Apo gel. Komple bitti kanka.
Elle.
Devam et o. Apo 6-2 kaldı. 1 kaldı.
Yukarıda. Cover gel.
Apo speed var ha onda.
Alırım.
Geliyorsunuz mu benimle? Bitti abi.
Adam
Bak görüyorum adamı. Tamam bayıldım, onu bitir. Serkan bitir onu. Açık abi sürünüyor. Adamına gitmesin. Bizonlu olan da var yanında. Ya.
Öbürü de yedi.
O da baygın, Apo go'larsın oraya. O da baygın go.
A few moments later.
Abi önümüzde adam var.
Hani Serkan ben görüyorum.
Kulübenin arkası olabilir.
Kulübenin arkasındayım, canım yarı.
Bomba
Apo.
Evet.
Bir kaldı Apo. Bir kaldı şu an. Bitti.
Ninja.
Nice abi Ninja. Elinize sağlık.
Ne iş ya?
Bana git, sağ evlere gitsene be. Neyse daha gitti.
Bak bak. Bak.
Ya aç aç.
Bayıldı bayıldı bayıldı, o bayıldı.
Tamam arka. Tamam bitti bunlar.
Bitti.
Bitti bunlar.
Apo bitti. Sağımız çatışıyor.
Diğer sese gidiyorum. Diğer sese gidiyorum. Merminiz nasıl?
Mermim yok benim.
Devam devam devam. Bende var.
Az daha. Devam ama sıkıntı yok, devam yok.
Mermi yok al.
Devam yok, tamam.
Devam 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 devam.
Devam.
Sis atmış.
Mermi bak.
Bak sola sis atmış.
Bundan mermi bak. Bundan mermi bak. Aynen aynen.
Ben hemen alıyorum.
Mermini al.
Ben de bir indim Apo'cum yani.
2 hours later.
Ben bu satıyorum.
Apo duydun. Yakın ha.
Sese gideceğim aynen. Gel.
Go. Hala atıyor Apo yakın. Önümüzde bir yerde ya yatıyor.
Kafa atmıyorsunuz be.
Gördüm. Gördüm şurada. Bu ağaçta. Yat bak.
Bayıldı Apo.
Dön dön dön. Yani.
Ha bunu da ezdim lan.
Go go go,
Arabaları var da.
Soldan açtı.
karşısı çatışıyor.
Net. Başka bir yerden gelemez onlar.
Dur, ben sola bakıyorum. Ben sola bakacağım.
Alan kapanıyor Apo. Ben de sola geliyorum.
Araba araba. Araba aldım.
Gel Serkan.
Ses aldım. Burada önümde.
Bitti abi.
Helal. Helal.
Kesin hile daha. İki tane kafa attım.
Abi kaç senin 20 kilon falan mı var? Abi.
Vardır Apo'nun bayağı 12 var. Nice.